Bir varmış, bir yokmuş. Doğu ülkelerinin birinde bir gemici varmış. Sinbad yeryüzünün en iyi denizcisiymiş. Evinin penceresinin önüne oturmuş, düşünüyormuş. Uzak ülkelere seyahat etmek, yeni yerler görmek. Bunlar denizci Sinbad'ın en büyük meraklarıymış. Sinbad pek çok para vererek bir gemi satın almış. Geminin satıcısı, "Bundan daha güvenli bir gemi bulamazsın," diyormuş. Geminin yelkenleri çok güçlü rüzgarlara dayanabilecek şekilde sağlammış. Sinbad da yaptığı alışverişten çok memnunmuş. Artık onun da bir gemisi varmış. Yardımcılarıyla beraber hemen seyahat hazırlıklarına başlamış. Gemi heybetli bir şekilde denize açılmış. Sinbad yeni gemisiyle yeni yerlere, yeni maceralara atılıyormuş. Yelkenleri rüzgarla dolan gemi uzak diyarlara doğru yol almaya başlamış. Fakat Sinbad kendini bekleyen tehlikelerden habersizmiş. Önceleri yolculuk güzel geçiyormuş. Hava güzel ve yelkenleri dolduracak tatlı bir rüzgar varmış. Gemi açık denizde bir martı gibi ilerlerken birdenbire hava kötüleşmiş. Çakan şimşeklerle birlikte büyük bir fırtına kopmuş. Gemi taşıdığı mallarla birlikte batmış. Gemideki yardımcı insanlar ya boğulmuşlar veya kaybolmuşlar. Gemiden canlı olarak sadece Sinbad kurtulabilmiş. Bir tahta parçası hayatını kurtarmış. Tahta parçasına tutunan Sinbad akıntıyla birlikte bir adaya sürüklenmiş. Bilmediği bu yeri araştırmaya başlamış. Ormanların arasında rastgele yürümüş. Adada her tür meyveler, muzlar, portakallar ağaçlardan sarkıyormuş. Acaba bu yeni bir macera mı diye düşünüyormuş. Sonunda Tonton Sultan'ın ülkesine varmış. Tonton Sultan, Sinbad'ın maceralarını duymuştu. Huzuruna çıkan Sinbad, "Yüce Sultanım, uzak ülkelerden geliyorum. Gemimiz fırtınadan battı," demiş. Tonton Sultan da, "İyi kalpli Sinbad, sana ülkene dönmen için bir gemi yaptıracağım," demiş. Sultan Sinbad'a çok güzel bir gemi yaptırıp hediye etmiş. Gemide tayfalar ve her şey yerli yerindeymiş. Sinbad iyi kalpli sultanla vedalaşmış. "En kısa sürede size olan borcumu ödeyeceğim Yüce Sultanım," demiş. Yeni gemisine binmiş.
Gemi gözden kaybolana dek birbirlerine el sallamışlar. Sinbad'ın rotası memleketine doğruymuş. İlk günlerde yolculuk çok güzel geçmiş. Fakat yolculuğun ikinci gününde hava bozulmuş. Gemi öfkeli denizde tehlikeli bir şekilde hareket etmeye başlamış. Bir ceviz kabuğu gibi oradan oraya savruluyormuş. Fakat bu sefer denizciler tecrübeliymiş. Geminin batmaması için herkes çok iyi çalışıyormuş. Sinbad da tüm gücünü harcıyormuş. Yine de geminin dümenine güçlükle hakim olabiliyormuş. Dalgalar o kadar büyükmüş ki geminin içine doluyormuş. Sinbad bütün maharetlerini göstermiş. Böylece gemisini ve yol arkadaşlarını kurtarmayı başarmış. Gemileri batmamış ama hiç bilinmeyen bir kıyıya kadar sürüklenmişler. Fırtına onları bir adaya sürüklemiş. Bu adada bir dudağı yerde, bir dudağı gökte bir çınar ağacı büyüklüğünde vahşi ve kötü bir dev hüküm sürüyormuş. Gemidekileri ele geçiren dev onları bir odaya hapsetmiş. Hepsini pişirip yemek istiyormuş. Bu iş için kocaman bir kazanı ateşin üzerine koymuş. Bu arada kazanın kaynamasıyla içerisi ısınmış. Dev sıcaktan uyuyakalmış. Sinbad bir plan yapmış. İçinde yağ kaynayan kazanı mızrak ve arkadaşlarının yardımıyla devin kafasına geçirmiş. Dev kaynar yağ ile kavrulup ölmüş. Cansız olarak yerde yatıyormuş. Sinbad bir kez daha arkadaşlarının hayatını kurtarmış. Birbirlerinin sırtına basarak odadan çıkmışlar. Sahilde bulunan gemilerine binip hemen oradan uzaklaşmışlar. Biraz sonra su ihtiyacı için Sinbad bir adaya çıkmış. Bu adada hiç ağaç yokmuş. Fakat ada zannettiği şey bir balina sırtıymış. Balina gemilerine bir kuyruk vurup batırmış. Sinbad ve arkadaşları koca denizde yüzmeye başlamışlar. Yüze yüze yorgun argın bilinmeyen bir karaya çıkmışlar. Arkadaşları yorgunluktan uzanıp kalmışlar. Sinbad da bir müddet dinlendikten sonra kıyıyı araştırmaya başlamış. Uzakta bir mağara görmüş. Meraklı bakışlarla içeri girmiş. Mağara karanlık ve içeriye doğru uzayıp gidiyormuş. Mağaranın içi parıl parıl parlayan değerli taşlarla doluymuş. Sinbad sevinçle haykırmış. Gözlerime inanamıyorum. Bunca felaketten sonra nihayet talihim benden yana döndü. Oo, harika!
Daha sonra bir kayık bulup geri gelmiş. Mağaradaki tüm elmasları, yakutları ve zümrütleri kayığa yükleyip oradan ayrılmış. Sinbad bu mücevherlerle ömrünün sonuna kadar krallar gibi yaşayabilirmiş. Fakat kendisine yardım eden Tonton Sultan'ı unutmamış. Sultanın ülkesine geri dönmüş. Bir sepet dolusu mücevheri sultana hediye etmiş. Onu sevindirmiş. Sevgiyle kucaklaşmışlar. Sultan, "Sinbad, evladım sen bir kahramansın," demiş. Bu uzun maceralar denizci Sinbad'ı çok yormuş. Fakat Sinbad artık çok zengin birisiymiş. Deniz kenarına muhteşem bir saray yaptırmış. Fakir fukaranın babası olmuş. Yeni bir maceraya kadar sarayında dinlenmeye karar vermiş. Dünyada birçok güzellikler var. Onları elde etmek için bir takım zorluklara katlanmak zorundayız. Tıpkı denizci Sinbad gibi.